Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox'tayız. Bugün abi biliyorsunuz e, benim şeyim değişikti, Beşiktaşlıydı. Artık kendi skinime geri döndüm. Bugün bu Roblox oyununda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arabaları çarpacağız, parçalayacağız, evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağıdan fırlatacağız, arabalar parçalanacak. O zaman nasıl desem şuraya gelelim mi? Bakın şimdi size göstereceğim. Böyle bir arabamız var, görüyorsunuz. Ve bunu biz kontrol edemiyoruz. Direkt o gidiyor, bak görüyorsunuz. Sadece takviye yapabiliyoruz. Aa, ama ben kötü yerde takviye yaptım. Araç seviyesi iki diyor. Ne oldu abi? Şimdi buraya kadar geldik. Hmm, burada kaldık. Yani araç seviyesi ikiyi ikiye çıkarmamız lazım dostlar. Amaç bu. Oraya kadar birkaç defa daha atacağım. Şimdi arabamızı. Takviye boost'u verdim bakın. Araba manyak bir şekilde gidiyor bu arada. Çok iyi. Hop öldü ve evet. Arkadaşlar elemanın büyük ihtimalle seviyesi daha yüksek. Geçti o. Çok iyi. Bu bayağı bir geldik. Bayağı bir geldik bu sefer. İyi para kazanmamız lazım. Bugün yeni arabalara da geçmeye çalışacağım. Bakayım burada, ha burada şeylerimiz varmış. Hmm, bakayım yanlar. Ya ben hangisine versem? Benim, oha bayağı param varmış ya. Ben bunların hepsine veririm. Verdim mi? Hop verdim abi şu anda. Tamam. Bayağı verdim. Hepsine verdim dostlar. Ha, neyse biz gidelim. Biz gidelim. Hadi bakalım. Takviyeyi tekrardan verdim. Boost bastım yani. Boom. Bayağı iyi çarptık bu arada arabaya. Birazcık geç etkileniyor internetten dolayı. Pat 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 dedim. Ha, Robux. Tam boş ver, Robux'umuz yok bizim. <laughs> Hadi bakalım. Şu an kaç seviye? İki seviye falan çıkmışızdır büyük ihtimalle dostlar. Bir seviye evet. Hadi bakalım. Bu arada bu, ıı, şöyle söyleyeceğim. Bugün ikinci videosu, haberiniz olsun. Bak yeni bir arabaya geçebiliyormuşuz. yüz elli. Hemen geçelim abi. Yeni bir araba, araba aldık. Çok iyi. Artık daha uzun gideceğiz. Hadi bakalım. Şimdi boost'umuza tekrardan bastık. Of yalnız var ya araba çok güzel ha. Kırmızı araba. Gerçek hayatta olsam ben gitmem. Ben bu arabayı parçalamam. Ha bak bu arada geçtik artık. Şimdi. O boost'umuz tekrardan var abi. Boost'umuz var. Bastım abi, hiçbir şey olmadı ama. Neyse sıkıntı yok. Ve geldik gördüğünüz gibi öldük ama. <laughs> Yani araba da öyle, biz de öldük öyle diyeyim. üç nokta elli dokuz K mı ne kastık ya, oha. Abi biz tekrardan geldik. Aa, A F K'yı açmışım ben çünkü. <laughs> Aslında birkaç saat A F K bırakıp para da kasabilirim ha. Eğer e, böyle bir şey isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada şu anda yüz on iki aboneyiz. Çok teşekkür ederim hepinize. Şey, beş yüz on iki aboneyiz. <laughs> yüz on ikilerden çıktı oğlum. Neyse. Aa basamadım boost'u ya. Neyse sıkıntı yok. Bayağı iyi yine geldik. üç nokta altmış altı K geldi yani. Bence gayet güzel bu arada. Şimdi gidip bir e, upgrade yapalım. Bir de bakayım işte araba yükseltebiliyor muyuz? üç nokta altı K'ya yükseltebiliyormuşuz. Aa yok lan. Ben o değilmiş. Neyse tamam. Kutu açıyoruz galiba. Ne geldi abi?
Ee, taş. Bu ne oğlum? Taş geldi. Taştan ne çıkıyor? Anlamadım. Ya ben boşu boşuna para harcadım mal gibi ya. Neyse. Sen oha bu birazcık pahalanmış ama alalım. Hepsini alalım abi. En kötü ne olabilir ki, aldım valla. Ee, şuradan da bir araba arabayı oha on sekiz kalmış. Yok, gerek yok. Ben yükselttim ama geldi değil mi? Birazcık galiba geç algılanıyor yani internetten dolayı. Tamam. Şu anda seksen yedi dolarımız var. Gidelim bakalım. O yine boostumuza bastık. Of. Bu araba var ya, her yere çarptırdık araba ya. Bence her yere çarptırmamız lazım. Onunla değil. Baksana yarıya gelmeden araba geberdi yani. <laughs> Çok iyi gidiyoruz. Hop döndür dedim. Hop oha aa, aa dur dur dur. Robux hayır Robux. Bu arada oğlum çok iyi para verdi lan. sekiz nokta on sekiz K ne? dokuz K. Oha. <laughs> Çok iyi. Birazcık e, şey durup para kasacağım abi bu arada, onunla diyeyim. Ben A F K bırakıp şey yapacağım ya. Ama dur burada olmuyor. Allah'ım yarabbim yanlış yere gittim. <laughs> Hemen gidelim dostlar. Hop tamam. Şimdi buradan bakın takviyeye de bastım. Böyle gidersek daha mantıklı olacak. Evet gördüğünüz gibi çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım böyle devam edersek. Ee, bu turdan sonra alırız. dokuz, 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 iki çarpımı kaç oluyor? Yorumlara yazın. Abi on sekiz gerek yok. Şu A F K bırakacağım. Bir kere daha gitsin. Ama gelmişken bir şey upgrade yapmak istiyorum. Üç tane. Çok çok upgrade'de, upgrade'ler işe yarıyor mu? Daha fazla taşlar için işe yarıyor. Evet onu fark ettim. Hatta takviye de basalım hemen şöyle. Şimdi of çok iyi bu arada, bir şey değil mi? Bakın F, F gidiyor, F F gidiyor. Böyle giderse çok iyi olur yani. Yani bu, bu oyunu bir videoda bitiririz de oğlum ben yine mi takıldım ya? Abi yapma. Durun bakalım. Şimdi şöyle gelelim. Açılalım. Bu arada yine tekrardan gidiyorum. Bayağı para kasmak istiyorum çünkü. Tamam bundan artık A F K'dan çıkabiliriz. Böyle çıktık. Ee, abi internetin Allah kahretsin, internet mi? İnternet mi gitti? Takviyeye basalım var, basıyorum. Abi bizim internet birazcık sıkıntılı da ya. Abi yapma ama. Yapma gözünü seveyim yapma yani. Abi gitti. Bir şey oldu. Burada kaldık. Ee, A F K tamam bir reset atayım ben. En iyisi bir reset atayım. Sıfırla dedim. Bakayım. Evet şu anda sıfırladım. Ama oyun bug'a girdi. Game bug'a gidiyor. Abi Allah'ım. Ya neden böyle oldu? Gördüğünüz gibi yine bir şey oldu abi. Yani normal ya. Vallahi normal ya. Abi neden böyle? Game, gameplay oldu. Tamam ben bir tekrardan gidip giriş yapayım. Ondan sizlerle birlikte olayım dostlar. Evet arkadaşlar tekrardan geldim sizlerle birlikte. Giriş yaptım ve geldi. nokta kırk bir K paramız var. on sekiz K şuna bakın. Kaç K? yüz on sekiz K. dört yüz K yükseltebilirim. Görüyorum. Basıyorum buradan tekrardan şey güçlendirebiliriz, yükseltebiliriz.
Aa, bu arada şey geldi. Kraliyet geldi. Tamam. Bayağı bir bastım abi şu an. Bayağı bastım takviyelerimi. Yani dört sekiz K falan geliyor. Bayağı e, artacak yani. Bir şey olursa. Merak ediyorum artık. Bekliyorum. İnternet dediğim gibi kötü. Evet. Ben hadi bakalım gitmeye başlayalım. Yeni arabaya geçtik. Ve ooo. Oha, bir sürü şey geldi abi. Bir sürü şey. Oha, bu ne lan? Oğlum o kadar güçlendirme yaptık. Araba gitti ya. Ben birazcık bu yüzden güçlendirme yapmıştım ama. Ve evet abi bak işe yaradı cidden. Şöyle çok iyi yalnız, bayağı iyi para kastık. Evet, iki yüz kırk yedi K, elli K kastık. Öküz. Oha, üçüncü seviyeye geçtik dostlar, çok iyi. Şimdi bir upgrade şey upgrade diyorum, takviye bastım. Oha ya, yani oha vallahi bu kadar kolay para kasılır mı ya? Ya biz iki saattir ne için uğraşıyoruz abi, seksen beş K oldu ya. Öküz oğlu öküz. Tamam, ben bayağı bir artık upgrade basacağım dostlar. Ya da ben birazcık şey yapacağım. Bir sonraki videoda A F K bırakacağım eğer isterseniz tabii. Sonra artık yavaş yavaş yaparak yaparak gideceğim. Neyse şuradan gidelim ve yüz beş K paramız var. Bir kere daha gidelim derken altın araba geldi. Altın araba geldi. Oha. Ha, altın araba geldi. Oğlum aa şöyle takviye yapıldı. Abi hayır. Abi hayır. Yapma. Bu araba ne yapıyor? Ben bir kere daha yapacağım. Dur, A F K'ya bastım yanlışlıkla. Abi yapma ya. O çok güzel bir arabaydı. Altın araba geldi. Şansımız da gitti ama ya. Bence bu arabada biz ne yapalım biliyor musunuz? Artık takviyeyi boşu boşuna buralarda basmayalım çünkü bug'lanıyor bazen. Evet abi ya, bir önceki şanssızlığımız da gitmedi ya arabayla. Oh. Abi ben ama ben hiç burada sevmiyorum ya. Yapma. Ya yapma yapma. Neyse. Tamam, ben şimdi üstü bekle, bekletiyorum bilerek. Eğer kalırsak daha fazla para kazanırım yani. Mantıklı bence. Ve çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor bu araba. Şaka maka çok iyi gidiyor. Bakalım. Şimdi bir öncekinden daha kötü gitti. İlk yaptığım arabada arabayla şey daha iyiydi. Bundan daha kötü gitti. Şimdi yalan yok, daha kötü gitti. Ben bastım şöyle bir çarptırayım etrafı. elli altı K. Temiz para. Temiz para. Bir sonraki video için bu çok güzel para dostlar. Bir sonraki videoda öyle bir upgrade yapacağım. Öyle bir araba seviyesi atacağım ki aklınız hayaliniz şaşacak. O zaman biz bu video bu, bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize, kendinize hoşça kalın demeyeceğim artık. Hepinize görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.